Esasen tüm kanunlar halkın daha iyi sömürülmesine, hatta bir damla kanının bile heba olmadan sömürülmesine ve bu işi yapanların midesine inmesine müsait bir şekilde hazırlanıyordu. Bir başkası kumar konusunda acayip yollar, garip metotlar keşfetti. Bu hastalığı öyle yaydı, öyle genişletti ki alışveriş ve ticaret hayatının her cephesi kumarbazların at oynattığı bir meydan haline geldi. En küçüğünden en büyüğüne kadar ticaret dünyası, ticari muameleler kumar belasından yakasını kurtaramadı. İnsan hayatını yangın yeri haline getiren, ev ve ocakları yıkan bu öldürücü illetten toplumu kurtaracak çalışmalardan eser yoktu. Egoistler insanoğlunun en zayıf tarafını da istismar ettiler. Evet, bu zayıf taraf şehvet hisleridir. Bu yoldan büyük büyük kazançlar elde edilmesi mümkündü. Nitekim derhal harekete geçildi. İmkanların müsaade ettiği en son noktaya kadar el atıldı. Tiyatrolarda, gazinolarda, sinema ve film endüstrisinde, kısaca modern hayatın her alanında, bütün iş kollarında güzel kadınların hizmetine müracaat edildi. Fakat çalışmaları suistimal konusu oldu. Çırılçıplak manzaralar, heyecan üstüne heyecan veren resimler, şehveti kamçılayan binbir çeşit rezaletler birbiri ardınca çıktı. Şehvete susayanların arzuları tahrik edildi. Böylece cepler şişti, kasalar doldu. Bir başka zümre ise daha ileri gitti. Kiralık kadınlar endüstrisi kuruldu. Muhabbet tellallığı ve fuhuş meslek haline geldi ve uluslararası bir ticaret mahiyetini aldı. Bazıları da kadınların cazibe ve çekiciliğini artırıcı tedbirlerin arkasına düştü. Erkeklerin şehevi arzularını daha mükemmel şekilde kamçılamak için çeşit çeşit süs eşyaları, kadın çamaşırları, elbiseler icat edildi. Bunlar sayesinde kadın daha cazip ve güzel göründü. Erkekleri avlaması kolaylaştı. Süslenme ve cazibeli görünme arzuları deliliğe varan bir hal almaya başladı. Yine yığınla servet toplandı, cepler doldu. Bir başka zümre moda dünyasının öncüleriydi. Çeşit çeşit modalar doğdu. Çıplaklık modası, şehevi arzuları tahrik edici yeni elbise modaları vesaire. Güzel kadınlar ve genç kızlar bu süslü elbiseler içinde cadde ve meydanlarda boy gösterdi.
Maksat gençlerin, hatta yaşlıların şehevi hislerini tahrik etmek suretiyle onların aklını çelmek, bu elbiseleri giymeye, moda olarak yutturulan taklit müessesesini takip etmeye onları teşvik ve neticede yine cepleri doldurmak. Çeşitli elbiseler icat edenlerin, moda cereyanlarını uyduranların ticarethaneleri müşteri kazandı. Cepler doldu, cüzdanlar şişti, kasalar paraları almaz oldu. Çıplak resim ticaretiyle, fuhuş ve uçkur edebiyatıyla, şehvete hitap eden dergi ve gazeteler çıkarmak suretiyle ceplerini doldurmaya kalkışanlar da ayrı bir grup. İşte halkı böyle bir hastalığa, bir nevi cüzzam illetine bulaştırdıktan sonra servet üstüne servet yığanların macerası. Hastalık gitgide yayıldı, her tarafı istila etti. Öyle ki seksüel arzuları tahrik edici unsurlar olmadıkça ticaret hayatının hiçbir dalında normal bir alışveriş sistemi kurulamaz oldu. Herhangi bir iş veya ticari bir muamele için yayın organlarına reklam veren bir müessese, çırılçıplak veya hiç olmazsa dekolte bir kadın resmini bu reklama ilave etmedikçe başarılı olamazdı. Yani çıplak kadın resimleri reklam ve propaganda endüstrisinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Otellerde, lokantalarda, kuaför dükkanlarında, her yerde nereye bakarsanız bakın, şahsi gayeler uğruna egoizmin tatmini için cepleri doldurmak gayesiyle ve erkeklerin dikkatini çekmek niyetiyle asılmış bir kadın resmi görmemenize imkan yoktur.